Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan.
Bekir amca nasılsın?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Uğraşıp duruyoruz işte.
Allah iyilik versin. Saç sakal kısaltalım abi.
Hemen kardeşim. Ee Hasan, sen ne diyorsun bu halk oylaması işine?
Ben evet diyorum abi. Çocuklarımın geleceği için evet.
Ben daha karar vermedim ya.
Ben sana kısaca söyleyeyim abi. Artık hükümeti millet kuruyor.
O nasıl oluyor?
Sandığın başına gidiyorsun. Bir sandıkta milletvekillerini seçiyorsun. Diğer sandıkta Cumhurbaşkanını seçiyorsun. Cumhurbaşkanı da hükümeti kuruyor.
Yani sandıktan koalisyon çıkar mı? Hükümet kurulur mu? Ne zaman kurulur? Bunlar geride kalıyor öyle mi?
Aynen abi. Seçimler biter bitmez hükümet göreve başlıyor. Hizmetler kesilmiyor. Erken seçimler tarih oluyor. beş yıllık kesintisiz istikrar dönemleri geliyor. Sistem güçleniyor. Cumhuriyetimiz güçleniyor. İşlerimiz güçlerimiz artıyor.
Yeni sistem güzelmiş ya.
Güzel tabii abi. İşte bu yüzden kararım net, oyum evet.
Kararımız net. Oyumuz evet.